İşte yeni ölümler olmasın.
Peki şimdi DEM Parti'nin ziyaretleri de e, devam ediyor Melik Bey.
Ekonomik bir kayıp olmasın. Ama anlamazsanız bu olacak.
E, Melik Bey, DEM Parti'nin ziyareti devam ediyor.
Evet.
Dün AK Parti ile bir e, görüşmesi vardı ve bugün de C H P lideri Özgür Özel'le. Özel şeffaf ve meclis odaklı ilerlemeli. Bizim kriterlerimiz şeffaflık, samimiyet ve toplumsal mutabakat. Ne yapılacaksa meclis çatısı altında yapılmalı diyor Özel. Ee, Sayın Özel, mecliste hiçbir siyasi partinin dışlanmadığı bir komisyon kurulmalı.
Öyle yapılıyor.
Kimse unutmasın. C H P toplumsal barışı sağlayacak, demokrasinin önünü açacak tüm politikaların teminatıdır.
E haydi inşallah. Yani inşallah öyle olur. Yani sonuçta önünde bakın e, sevgili Göksu, ben burada senin yüksek müsaadenle evvela bir itirazımı dile getireyim.
Nedir o?
İtiraz da şu. Şimdi hala iş hala işi yanlış yerden tutuyorlar.
Ya aynen şimdi ben diyecektim.
Bakın mesela dün de, önceki günde, bugün de şöyle yanlış yerden tutuyor C H P. Ya diyor ki Sayın Devlet Bahçeli bilge insan e, ve hani hakikaten devletini ve ülkesini her şeyden üstün gören e, bir, bir anlayışı var. Çok saygın bir kişilik. Şimdi onun bunu başlatırken, bu meseleyi, bu çağrıyı yaparken önünde arkasında hala bir şey arıyorlar. Yani yok efendim acaba işte yeni anayasa mı? Yok efendim acaba işte oy devşirme mi?
Af mı?
Yok acaba... Ya bakın size yemin ediyorum, böyle günlük siyaset, böyle gündelik politikayla gerçekten ilgisi yok. Devlet Bey yani ben hep söylüyorum bir paradigma insanı, fikir insanı ya. Ülke, devlet yani elli yıl sonrasını, yüz yıl sonrasını tasavvur eden, e, bunu düşünen birinden bahsediyoruz.
Peki Melik Bey, şimdi bugünkü görüşmeden başlarsak Melik,
Başlatırken de yoktu. Şimdi C H P hala oradan tutuyor meseleyi, yanlış yapıyor. Çok özür dilerim Göksu. Şimdi diyor ki o yüzden işte efendim meclis zemini de. Tamam meclis zemini zaten onu Devlet Bey de söyledi. Meclis dedi. Sayın Meclis Başkanı ile başladı ziyaret. Yani DEM heyeti önce Sayın Numan Kurtulmuş'a gitti. Numan Bey dedi ki evet meclis zemininde her şey tartışılsın, konuşulsun. Zaten hani kimsenin bir şey gizlediği, gizli kapaklı yürüyen bir şey yok. Meclis zeminde yürüyor. Bir tek İYİ Parti randevu vermedi. O da kendi tercihi, dışlandığı için değil diyor. Yani şey e, Özgür Bey, e, Özgür Özel. E, efendim hani e, kimse dışlamamalı, herkes bir şekilde bu işi bir tarafından tutsun. Zaten Devlet Bey de öyle diyor, Cumhurbaşkanı da öyle diyor. Herkes bir tarafından tutsun çünkü bu siyaset üstü bir mesele. Bu bir devlet meselesi. Ve meclisteki bütün partilerle de her şey paylaşılıyor zaten. Ee, bir tek dediğim gibi İYİ Parti randevu vermedi. O da kendi tercihi ama onun dışında zaten gidiliyor ve konuşuluyor neler olduğu.
peki ne yani DEM Parti bu ziyaretlerde ne anlattı partilere, ne cevap aldı?
Ee, bugün mesela Sayın Abdullah Güler'le
Mesela bu konuyla ilgili siz ne biliyorsunuz ve e, Ankara'da DEM Parti'nin ziyaretlerine ilişkin ne konuşuluyor?
şöyle Şöyle söyleyeyim, yani edindiğim kadarıyla tabii. Bugün Sayın Abdullah Güler'le de görüştük. AK Parti Grup Başkanı. O da DEM heyetiyle görüştü. Sabah bir araya geldik. Epey de uzun bir sohbet ettik. Evvela ne olmadığını ben e, izin verirsen böyle spot şeklinde hani e, gideyim. Bir, diyor ki mesela bu çözüm sürecine benzemiyor. Bu çözüm süreci değil diyor. Bu yeni bir durum diyor. E, dolayısıyla şart bir alver ilişkisi değil diyor. İki, bir pazarlık yok diyor. İşte genel av ya da ev hapsi gibi bir pazarlık üzerinden yürümüyor diyor. Üç, sıkıştırılmış bir takvim yok diyor. Kendi doğal seyri içinde gidiyor. Bir an önce hani silah bırakma çağrısı ama şu tarihe kadar ya da şu olsun diye sıkıştırılmış bir takvim söz konusu değil diyor. Dört, bu çok önemli. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan Demlerle görüşmedi, o istemedi de acaba falan filan, o öyle değil. Bugün sorduk, dedi ki randevu gruptan istendi. Mecliste görüşmeler yapılıyor. Yani DEM meclisteki partilerle görüşüyor. Dolayısıyla e, Sayın Erdoğan zaten Cumhurbaşkanı. Ben grup başkanıyım. Bizden istediğinde de biz gittik Sayın Cumhurbaşkanı, dedik ki ya Demler randevu istiyor. O da görüşmenizde fayda var. Bu meselenin hallolması için görüşün dedi ve bir heyet oluşturduk. Heyette grup başkanı olarak ben, genel başkan vekili olarak Sayın Efkan Ala ve grup başkan vekilleri zaten hani AK Parti yöneten bunlar. Şimdi e, mesela ne olmadığını anlatmak için bunları söyledim. E, hep böyle şey deniyor. Peki bunlar değilse ne var? Şu var. Demlilerin e, yaptığı görüşmede söylediği şey şu. E, Öcalan silahların bırakılması konusunda bir irade göstermek istiyor ve e, e, P K K'ya silah bıraktıracak bir gücü olduğunu söylüyor. Ve bırakmak istiyorlar. E tamam. Sorun ne? Yani bırakmayalım, bırakmayın mı diyelim? Yani itiraz edenlere söylüyorum. Yani öyle de böyle bu iş çözülecek. Ama öbür öyle bu yolla böyle e, biraz daha zaman kaybı demek, biraz daha işte e, bizim yorulmamız demek, belki şehit vermemiz demek, ekonomik kayıp demek. Yani hepimiz yorulduk. Şimdi e, öte taraftan bölgede çok böyle konjonktürel anlamda sürekli e, spontan ve sıcak gelişmeler var. Sayın Abdullah Güler de bugün ona dikkat çekti. Dedi ki ya Orta Doğu'da sürekli bir takım gelişmeler oluyor. E, devletler zaman zaman pozisyon değişikliğine gidiyor. İçeride fay hatlarını tetiklemek istiyor. E, P K K'yı aparat olarak kullanmak istiyorlar. E, İstihbarat örgütleri dönem dönem kullandı. Bunu tümüyle bir neşter vurmak ve artık böyle tarihe gömüp kendi işimize odaklanmak. Sayın Bahçeli'nin de söyledi o. Yani içeride ayağımıza bir ağırlık bağlanmasın. Bu, bu yolla çözülebiliyorsa bu yolla çözülsün deniyor. Şimdi Demlerin de söylediği şey o. Diyorlar ki biz işte Öcalan çağrı yapacak, silahların gömülmesini isteyecek ve biz de DEM olarak siyaset yapmak istiyoruz diye. Bence DEM'e de iyi gelecek bir şey. Göksu, şu anda DEM P K K'nın vesayeti altında ya. Buna kimse hayır diyebilir mi Allah aşkına? Samimi olalım. Yani onlar da özgürleşmek istemez mi ya? Böyle daha e, doğru bir siyaset yapmak, daha yetkin bir siyaset yapmak. Dolayısıyla DEM de bu konuda istekli. Sonuçta o vesayetten, terör vesayetten kurtulacak, daha rahat siyaset yapacak.
Peki. Peki Sayın Aktay'la devam etmek istiyorum.
Hepimizin istediği o. Çok özür dileyerek deniyor ki mesela bir, bir cümle daha e, Nur Hanım'ın affına sığınarak
Melik Bey, evet tamamlayalım.
Estağfurullah.
e, şimdi e, bir cümle daha şimdi e, deniyor ki yani e, efendim e, Öcalan hani e, bu çağrı yapacak mı? Evet yapacak. Demler onu söylüyor. Biz görüşmemizde Öcalan bu çağrı yapacağını söyledi bize diyor. E, partilerde iletilen o. E, geriye işte P K K uyacak mı? Ya uymazsa o zaman bakarız. O zaman bakarız. Neydi sözümüz? Tekrarlayalım. Again please. Nus ile uslanmayanı etmeli tektir. Tektirle uslanmayanın hakkı kötektir.
Peki. Ee, Sayın Aktay, şimdi C H P, M H P ve AK Parti ile görüşmelerini tamamladı DEM heyeti. Ee, bir tek İYİ Parti e, talebi reddetti. Şimdi burada e, bu görüşmelerden hangi sonuç çıktı ve bizim elimizde ne var?
Aslında hep diyoruz çok net bir Sayın Bahçeli'nin açık daveti, bu terör örgütünün lağvedildiğinin ilanı. Yani yenildik ve terör örgütü artık terör Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gündeminden çıkmıştır açıklamasının yapılması ve e, hedef gösterdiği, işte bunun içinde hedef ne Kandil'dir ne Edirne derken de aslında o karargah olan Kandil'i de dikkate almıyor ve Edirne'de deyince de biliyorsun Selahattin Demirtaş'tan uzaklaşıp hemen e, İmralı'dan deme diyerek aslında İmralı ve DEM arasındaki bu e, bu açıklamayı yapacak kişinin de aslında adreslerini göstermiş oldu. Neden? Çünkü e, bu siyasi parti, DEM siyasi partisi önceki üç harfli de olsa değişse de zihniyetleri ve maalesef bu terörle iltisakları değişmiyordu. Özellikle bölgedeki vatandaşlarımızın yıllardır, kırk yıldır hep diyoruz bunu, defaatle altını çiziyoruz. E, Etnik kimlik siyaseti üzerinden işte vaatlerle ki dışarıdan o üst akıl dediğimiz o yapının e, ki bugün önceki gün Tülay Hatimoğulları da açıklamasında zaten belli e, özür dilese de sonradan ama zihin altındaki ve şuur altındaki gerçekleri de ortaya çıkardı. Şimdi Bölgede şunu kabul edelim. Hem sorunlar olduğunu düşünüp, işte tabii ki sorunlar var, biz bunu her defasında söylüyoruz. Ancak bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sorunu olarak genellememiz lazım. Siz bunu kalkıp bir siyasi parti olarak Kürt sorunu var derseniz, hatta bunu bugün yine Özgür Özel dile getirdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin yine altını çizelim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kürt sorunu yoktur, terör sorunu vardır. Bundan da arınmaya, bundan da sonunu getirmeye çok şükür hem devlet gücüyle hem Türk Silahlı Kuvvetleri gücüyle buna muktedirdir. Bunu da yerine getirecektir. Ancak bizim sorunumuz vatandaşlarımızla ayrıştırılmaya, kutuplaştırılmaya, bizden ayrılmaya çalışılan Kürt kardeşlerimiz aramızda mesafe koymaya, bu anlayışın artık bir an evvel ülkenin gündeminden kaldırılarak kökünün kazınmasıdır. Bunun da net e, az önce hep Sayın Bakan da e, Hakan, Hakan Bey'le beraber programda da söylediler. Tabii Melik Bey de söyleyince net nezaketle ve Sayın Cumhurbaşkanı da söylediği gibi o kadife eldiven nezaketle bir el uzatılıyor. Eğer o eldiveni tutmazsanız ve net bir tavırda ne olduğunu da söylüyoruz. E, artık terörle aranızda bir set çekin. Eğer siyaset yapacaksanız terör ve terörizmden tamamen arının.
Kadife eldiven olmazsa demir yumruk.
Kadife eldiven olmazsa demir yumruk, bomba ya da işte adını ne derseniz o inlerine biz artık hep diyorum o, o bölgedeki terörist tarafında, terör tarafında, Türk silahlı mücadelede biz bunları zaten artık köküne çok şükür hamdolsun askerlerimiz ayaklarına taş değmesin, şehitlerimiz rahmetle minnetle yad ediyoruz. Onların haklarını asla ödemeyiz. Yine altını çiziyorum. Şimdi böyle bir süreçte Sayın Devlet Bahçeli'nin hep diyorum kırk yıldır bu ülkenin e, kanını emen hem e, hazineden hem maddi hem manevi birçok anlamda hem sosyolojik hem de birliği anlamında bizi yara adeta böyle neşter gibi ortadan ikiye kesen bu meselenin tamamen ortadan kaldırılması için yaptığı çağrıyı nasıl yaptılar? Sanki Sayın Bahçeli Öcalan'la anlaşmış, adeta yok işte Öcalan'ı asmayan kişi Devlet Bahçeli'dir, yok işte şehitlerin ailesine nasıl yüzüne bakacaksınız Allah aşkına, yok işte koltuk savaşları, Sayın Bahçeli'ye teklif edilen koltukları hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Hangisini neden kabul etmediğini hepiniz çok iyi biliyorsunuz.
Tabii.
Nasıl bugünlere geldiğini Sayın Bahçeli'nin çok iyi biliyorsunuz.
Ya başbakanlığı elin tersiyle itmiş Nur Hanım ya, Allah aşkına ya.
Sırtında taşıdığı insanların bugün siyaset arenasında onu sırtından hançerleyerek nasıl oralara geldiğini çok iyi biliyorsunuz. Sırf koltuk uğruna o partiden ayrılıp parti kuranların bugün hazin sonunu çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla Sayın Bahçeli'nin e, sadece aynı siyasi görüşte olmayabilirsiniz ama Sayın Bahçeli'nin devlet görüşü, devlete bağlılığı, kendince davasına bağlılığı hiç kimsenin haddine değil. Ben de bizzat yakın şahit olduğum için belki bu söyleme hakkım var. Dolayısıyla benim kendim de benim de şahsi olarak hassasiyetimdir Sayın Devlet Bahçeli. Çünkü e, manevi olarak da ülkesine böylesine hizmet etmiş ve buna yakinen şahit olmuş bir insan olarak da onun böyle kelimelerini net bir şekilde, açık bir şekilde üç cümleyle anlatmış, daha ne anlatması gerekiyor?
Biz APO'yu affediyor muyuz mu? Tele, terörist APO, ya orada net bir şekilde diyor ki terörist elebaşı APO kelimesi geçiyor. Af yok, işte e, bir şekilde masa yok, süreç yok, müzakere yok. Ne var? Ya e, silahı gömeceksin ya da sizi gömeceğiz.
Ev hapsi yok.
Ya bunun üzerinden hala kalkıp işte randevu vermeyen İYİ Parti mesela. Hangi argümanlara e, dayanarak bu randevuyu vermedi? Hatırlatalım. Geçtiğimiz yerel seçimlerde oturduğunuz o ittifak masasında adeta çıkarlar üzerine bir belediyeyi fazla almak için çok daha öncesinde e siz bu masalara bu insanlarla çıkarlar üzerine oturdunuz. Tokalaştınız, selamlaştınız, kahvaltılarda oturdunuz. E Özgür Özel çiçeklerle karşıladı bu Gazze tehdidini yapan kişilere. Neydi de dertleri? E yine beraber kent uzlaşısı adı altında terör örgütünü temsil eden kişilere belediyeleri teslim ettiniz. E o zaman hiç kimsenin sıkıntısı yoktu da, hiç kimse sorun yoktu, hiç kimseden tepki almadınız da, ne hikmet oldu da Sayın Bahçeli bitireceğiz, kökünden çözeceğiz deyince neden rahatsız oldunuz? Kimi rahatsız eder bu? Neden rahatsız eder? Terörün bitmesi kimi neden rahatsız ediyor? Biz artık çok net bir şekilde aslında bütün yayının başından özellikle Sayın Hakan Fidan açıklamalarından bu zamana kadar geliş süreçte her şey belli bir nizam şeklinde planlanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir stratejik bir hamle gerçekleştirmiştir. Gücünü, kuvvetini, kudretini farkındadır zaten. Bu devlet yıllardır, biz neden kırk yıldır mücadele edemedik de son on yılda özellikle hain darbe girişiminden sonra bu ivme yükseldi? Çünkü içimize sızan hain ajanlardan, ki onlar da bir terör teröristi, FETÖ'cüler ve onlardan arınmış bu teşkilatlar, bu yapılar, istihbarat teşkilatı tabii ki gücüyle, milliliğiyle beraber bu e, mücadelede tabii ki öncü oldu ve tabii de hızına hız kattı. Dolayısıyla bu unsurları gözden geçirmeyelim. Bu ülkenin artık sırtından bu belalar bir an önce dökülsün, gitsin. Ama burada en önemli görev ne siyasilere ne işte ismi geçen S T K'lara, en büyük görev bölgede yaşayan vatandaşlarımıza düşüyor. Her biri bizim için çok değerli. Bunu hiç kimse ayrıştıramaz, hiç kimse ayrımcı politikalar sunamaz. Onları bizden, bizi onlardan farklı gösteren hiçbir şey yok. Artık kendilerini himaye aldıkları altına düşündükleri bu zihniyetten, bu onları belki baskıcı, dayatmacı ya da korkutan bu, bu yapıdan artık kendilerini bir an önce aralarına onların da mesafe koyması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti varlığıyla, bakın sağlık hizmetleriyle, eğitim hizmetleriyle birçok anlamda kendini pervane eden, adeta o bölgenin kalkınması için mücadele eden bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var ayrıştırmadan. O dolayısıyla bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin o kadife eldiveni, o kucaklayıcı sarı, sarılan, e, o gülen, tebessüm eden yüzüne güvenin, itibar edin. Orada güvenliğinizi de tesis eden, sizin orada evlatlarınızla huzur içinde yaşamanızı tesis eden de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Güvenlik güçleridir. Sizin evladınız dağın tepesinde, sizin eşiniz doğum yapacağı zaman helikopter gönderen de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir.
Bunları unutmayalım lütfen. Dolayısıyla bu unsurlar bizi ayrıştırmaya çalışan, Kürdü Türk'ten, Türk'ü Kürt'ten ayırmaya çalışan, aramıza nifak sokmaya çalışan bu unsurlara sakın ha artık olanak sağlamayın. Ve sizi yönetecek kişileri yerelde seçerken de terörle bırakın, terörle iltisak olmuş, onların böyle yakınından bile geçirmemeniz gerekiyor. Bu insanlar sizlerin onların oyuyla geliyorsa sizlerin oyuyla da sizlere hizmet edecek ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında olacak kişileri seçecek irade o bölgedeki kardeşlerimizde de var.